Filanca akademisyen diyormuş ki, filanca ayet imiş ki, filancanın yorumuna göre imiş ki dedikçe, bu sadece Euzu billahi mineşşeytanirracim, Rabbim imanımı koru der, yoluna devam eder. Ha ne demiş o demez hiçbir zaman. Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh, Levh-i Mahfuz'a kadar çıksam imanım artmaz diyor. Çünkü ashab-ı kehf kafalı bir adam. Ama bu mümin genç, filanca akademisyen demiş ki bu ayet Kur'an'da yanlış yere kondu. Acaba hakikat yanlış yere mi diyor. Bu ashab-ı kehf'in mağarasına bile ziyarete dahi gidemez. Çünkü Kur'an'daki ayetlerin yeri yanlış. Bu ayet eksik sözüne bile inanabiliyor bu. Veya şüphe tereddüt edebiliyor. Bunun için beşinci maddemiz şudur. Beşinci maddeye geldik şimdi. Sorunsuz iman sahibi olacağız. Sorunsuz imanımız olacak. Nedir sorunsuz iman? Şüphe istemiyoruz. Bir, iki, denge istiyoruz. İnanıp hayatı ihmal etmek yok. Hayat da bizim için gerekli, ahiret için çalışıyoruz zaten. Şüphe yok, dengeli ve toprak Allah'a secde edecek. Toprağın üstüne ancak secde edenler basıp yürüyebilir diyen davetçi mantıklı olacak. Yani sorun olmayacak. Denge olacak, imanının kalabalıklaşmasını, herkesin iman etmesini düşünen bir anlayışı olacak. İman edip kabuğuna çekilen değil, iman edip imanını yayan birisi olacak.